Tek, <clears throat> tekrardan hepinize merhabalar dostlar. Yepyeni bölümde daha karşınızdayım. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Beni soracaksınız, ben de iyiyim. Dostlar, bugün sizlerle beraber kanguru evcilleştireceğiz. Ben bayılttım ama fark ettim ki kaydı açmayı unutmuşum. Kendisi yüz seviye. Şöyle bir rengi var. Kanguru evcilleştirmek için dostlar nadir mantara ihtiyacınız var. Nadir mantarla hızlı hızlı evcilleşiyorlar zaten. Şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel. Ee, sıcaktan bu kısımda yanıyorum. Ama çok yavaş, o yüzden sıkıntı yok. <clears throat> Ee, buz kısmında daha hızlı ve daha sıkıntılı. Burada gayet rahatım. Ee, hızlı hızlı ölmüyorum en azından. Bayağı yavaş, hatta aynen neredeyse ölmüyorum. Bakalım senin gelmene. yüz seviye bir erkek. Ee, daha yükseğine de daha düşüğü bulunabilirdi ama bence bu gayet yeterli. Ne çok rengi falan da güzel. Çok yükseğine de gerek yok. Ee, gayet güzelsin. Nadir mantarı zaten dostlar kristal şey yaparken oradan kasabiliyorsunuz. Kristal kasma yerlerini zaten e, biliyorsunuzdur. Etrafta başka akbabalar falan var galiba şurada. Zaten bende akbaba var. Çürük etle arkasından gelip evcilleştiriyorsunuz dostlar. Ee, pek işe yarayan bir canlı olduğunu söyleyemem. Omuza alınan canlıların çoğusu öyle o kadar yabancı bir işe yaramıyorlar. Bakalım yine akbabalar var aynen. Şu taraflar da temiz de. Şurada bir kalgın var diyecektim, yokmuş. Şu an sadece bekliyorum. Biraz burada deneyebilirim. Ee, sonrasında zıplamasını seviyorum. Aslında daha önceden bir kere falan tek evcilleştirdiğim bir canlı. Ama yine de hem video içeriği olsun hem de merak ettiğimden, uzun süredir denemediğimden dolayı denemek istedim. Gayet de güzel duruyor aslında. Mesela şu an canım nasıl gidiyor? Baya yavaş. Tamamdır. Ee, bir ara Gallimimus'u evcilleştirmeyi düşünüyorum ama şu an değil. Sadece hızlı koşuyor yani. Bu arada bayıltıcı konudan da hiç yok. Ee, en son bir videoda çalmışlar da yeniden yapmayı hep unutuyorum. yüzde altmışta birazdan gelecek. Şunlar sevince e, şey falan veriyorlardı ama bir şeyler. Tam unuttum. O kadar işe yarayan bir canlı değil bu ya. Yakındaki akbabalar e, saldırmazsa güzel olur. Bakalım. Şöyle siz saldırmadan ben saldıracağım. yüz elli seviyeymiş. Neredeyse maksimum seviye. Öldürünce çürük et vermesi de garip. Bekliyoruz şu an kangurunun gelmesini. Aslında tam bayılttım, baktığımda kaydı açmayı unutmuşum. Ee, daha sonradan yeniden kaydı açtım ama biraz geç kaldık. Ee, normal bayıltılıyor dostlar. Ee, şoklayan dart, bayıltıcı dart, herhangi bir şeyle bayıltıyorsunuz. Bolayla tutuluyor mu emin değilim. Bu arada başım ağrımaya başladı.
Da bana he, Gallimimus'muş. Ee, durumumuz nasıl, iyi? Ötede bir mantis görüyorum. Yeni spawnlandı galiba. Nerede ama bir dakika göremem ki. Ne, şurada. Aynen, birbirlerine giriyorlar orada. elli beş mine gibi bir tane leveli var. Ee, seni eve götürmem daha mantıklı olur denemek için. Yani oralar harbi biraz daha mantıklı olabilir. Şu an gelmesini bekliyorum. Ee, evcilleştirildikten sonra nadir mantardan başka bir şey yiyor mu yemiyor mu bilmiyorum. Bakalım, yine bir akbaba var şurada. Bekliyorum gelmesini. Galiba son bir tane yiyecek. Şunlardan da bende var. İçlerinden sadece su biriktiriyorlar kendilerine. Çok da aslında önemli bir can değil. Ee, yine de evcilleştirme videosu kanalda var. Hop, güzel, bizimki geldi. Ee, seni alıyorum. Aslında burada deneyecektim ama ya bu kadar sıcak değil, çabalama bence gerek yok. En iyisi evde gidip orada denerim. yüz kırk dokuz seviye olarak geldi. Güzel. Neye ihtiyacı olduğunu eve götürdükten sonra anlayacağız. Herhalde sadece nadir mantar yiyordur. O yüzden nadir mantarları alıyorum. Bakınca burada da başka işime yarayacak pek de bir şey yok. Yavaştan eve doğru süzülüyorum. Hop, şuradan mantis'e bakalım. E işte. Ee, zaten bende iki tane mantis var. Evcilleştirme videoları da kanalda var. Merak ederseniz bir gidip bakabilirsiniz. Ee, çöl biyomunda garip bir tane daha canlı vardı. Şu an adını unuttum. Şu taraflarda. Onu da görmüştüm aslında, var ama evcilleştirmesi çok zor. O yüzden onu evcilleştirmek için çabalamayacağım. Şöyle iyice süzelim. Ee, öte tarafta zaten diğer biyomlar var. İkide bir süzülmeyi bırakmasına iyi olacak ama. Alt taraflarda da pek de bir şey yok. Arada böyle bakarak gidiyorum ama bir çiyan falan var. Çiyana da o kadar gerek yok. Ee, The Island'da en azından e, mağaralara falan giderken işinize yarar. Onun dışında yani oyunda kullanmalık bence pek iyi bir dino değil. Bakalım etrafta. Çöl biyomunun bu taraflarının daha sakin olması biraz garip. Çok bir canlısı yok. Genelde arada bir akrep çıkıyor o kadar. Bakalım bir daha süzül. Son yaklaşıyoruz şu şeyin orada e, yeniden koza almam gerekiyor da daha anahtarım var mı? Şöyle bakayım. Daha bayağı bir anahtar eksiğimiz var. E, eskiden anahtarı daha fazla veriyorlardı ve e, sadece şeyden de değil, dropların içinden de çıkıyordu. Şimdi ikisini de kaldırmışlar herhalde. Yani hem çok az veriyorlar. Günlük beş tane veriyorlar galiba. Hem de az veriyorlar. Yani beş tane tek veriyorlar. Üzerine herhangi bir drop'tan da çıkmayınca koz almak cidden zorlaştı. Muhtemelen e, diğer türlü koz alması çok kolay olduğu için değiştirdiler onu. Ki insanlar en azından oyuna biraz para yatırsın diyedir muhtemelen. E, yaptıkları biraz mantıklı olsa da bence bu kadar hoş değil yani. Böyle koz alması daha rahattı, daha kolaydı. Diğer serimde hiç zorlamadan bir sürü koza toplamıştım ama burada gerçekten yapması çok zor. E, çok az veriyor.
Ee, ama yapacak bir şey yok. Artık yavaş yavaş koza almaya devam edeceğim. Daha kırk beşte miyim, altmış beşte miydim, neydim? Ee, kırk beşteyim, daha o bayağı var. elli beş tane daha biriktirmem lazım. Buradan bir daha gelip yine kozamızı alırız ama tabi buna daha var. Buradakiler de biraz tam olarak yerde. Yani The Island'da onlar böyle birazcık daha böyle dağın içinde mi desem, böyle garip şekilleri varken burada tam yere yapışıklar. Buradaki daha hoş, en azından yürüyerek gelip alabilirsiniz. The Island'da gerçekten tehlikeli yerlerde oluyorlardı genelde. Yani uçak binek olmadan gitmesi gerçekten bayağı zordu. Eve de yaklaştım, birazdan çıkartıp deneyeceğim. Hadi bakalım son bir kere su. Şu denizi de merak ediyorum ama buranın. Bir ara denizin içine ineceğim burada da. Megalodon falan tutmaya başlayacağım. Ee, genelde denizi çok seven bir e, şey değilim Ark için konuşmak gerekirse. Pek deniz canlılarına bir merakım yok. Ee, evcilleştirilmeleri de kardaki canlılara göre gerçekten çoğu zaman daha zor. Yani o yüzden pek sevdiğim söylenemez. Ama arada yine de video olsun ve en azından merakım da gidersin diye arada bir denize inmeyi düşünüyorum. Daha senin dayanıklılık neredeyse bitti. Şöyle bir kon bakalım. Biraz dayanıklılık toparlayacağım. Gayet güzel. Dayanıklılığı Griffin çok hızlı toparlıyor ejderhalara kıyasla. Senin üzerinde yine bayağı bir ağırlık birikmiş. Uçalım yavaştan. Şuradan yine bir süzülebilseydim diyeceğim de çok şey oldu. Şöyle daha iyi olur. Uç bakalım. Koşmaya gerek yok. Yere hızlıca inince koşması çok güzel. Ee, cidden hızlı koşuyor zaten. Tamamdır. Şuradan biraz daha süzülelim ve az kaldı. Şurada pitara var. Onlara ihtiyacım yok. Ee, yer olarak zaten sıkıntı çektim, en başta söylemiştim. Ama ondan sonrasında şu alanı yapınca yer olarak pek sıkıntım kalmamıştı ama sıkıntım yine baş göstermeye başlıyor. Özellikle mutasyon vidalarını yapmaya başladıktan sonra cidden canlı olarak sıkıntı çekmeye başladım. Ee, şöyle gösterebilirim. Normalde burada çok az canlı vardı. Spino'ların gelmesiyle beraber, ki özellikle bayağı bir spino var aslında. Bazıları da boş öldürebilirim ama şurada ejderhalar falan, e, Rex'ler falan şu an içeride. Onlar da eklenirse cidden burası bayağı sıkıntılı olacak. Buraya üç tane Rex dizdim çünkü Rex mutasyona devam edeceğim. Bir tane çıkarmıştık ama ben daha iyisini yapacağım tabi. Ee, bir de burada Yutranus'um var. Yutranus'a da iyi bir mutasyon videosu yapacağım. Ee, neyse şimdi gelelim kanguruyu bir çıkartıp bir deneyelim. Bakalım kanguru nasılmış. Attım. Ee, herhalde sana bir dayanıklılık basmam gerekecek. Yani öyle tahmin ediyorum. Şunu da attık bakalım. Sevmesi e işte. Normal hızı böyle. Ya, saldırıları var. Üste doğru yaptığınızda ayağıyla vuruyor. Kendi birazcık ileri atıyor. Şöyle yaptığınızda elleriyle vuruyor. Şöyle yaptığınızda da Garip bir şey oluyor ama. Bir daha yaptığımızda ha kendine atıyor. Yani şöyle biraz hizalıyorsunuz bir nevi. Şöyle bir daha yaptığınızda atıyor. O ama bayağı iyi zıplıyor. Böyle olduğunda ama sağlık da yiyor ya biraz, ne kadar yiyor işte, çok az yiyor. O zıplama iyi. Normal zıplaması da şöyle dostlar. Bakayım normal zıplamam var mı? Aynen, normal zıplamam da var. Güzel bir canlı. Aslında beğendim ya. Ben bunu daha öncesinde de evcilleştirebilirdim. Şöyle ayarlarıma bakacağım. Merak ettiğim bir şeyler vardı. Onları şurada görebilir miyim? Muhtemelen göremem. Neyse çıkalım, devam edelim o zaman. Gayet güzel. Hele bir de şu ayakla tepmesi falan. Bu muhtemelen tutuyor. Şöyle ayakla tepiyor. Gayet güzel bir canlı. Hakkını yememek gerek. Aslında yakın yerlere giderken gerçekten kullanılabilecek güzel bir canlı. Ee, şöyle kapansan sen. Hı, ben içeri gireyim de. Ee, sağ solu yok. İleri gerisi tek var. Dayanıklılığı nasıl yiyor acaba? Ona da pek bakmadık ama. Yok, öyle abartılı bir şekilde dayanıklılık da yediğini söyleyemeyeceğim. Dayanıklılığı da yeterli aslında. Biraz ağırlık diyeceğim. Ağırlığı da gayet yeterli. Güzel aslında. Ben yüz seviye tuttum tabii. Ondan da belki biraz iyi olabilir. Yani siz bunu dostlar aşağı doğru yaptığınızda ve baktığınızda atlıyorsunuz. İşte ne kadar yukarı tutarsanız o kadar fazla atlıyorsunuz. Tabii burada tavan var. Fazla gidemem. Ama ben beğendim ya. Evcilleştirmenizi tavsiye ederim. Bence iyi bir canlı. Evcilleştirmesi de zor değil. Hızlı. Gayet güzel aslında ya. Dışarı şu an tabii çıkmaya gerek yok. Ben çok beğendiğimi söyleyebilirim. Gerçekten bence iyi bir canlı. Normal zıplayışı da böyle. Yani zıplama tuşuna bastığınızda böyle zıplıyor. Fena değil. Ee, sağ aşağı doğru yaparsanız daha yükseklere zıplıyor. Şöyle göstereyim. Çok daha yükseklere zıplıyor. Ben bayağı beğendim. Ee, ama seni nereye bırakmak doğru olur? Şöyle bir zıpla bakalım. Griffin'den bir kurtul. Heh. Bu kısım senin için ideal olur mu acaba? Çok e, seri ve güzel bence bir canlı. Ben beğendim ya. Evcilleştirmenizi tavsiye ediyorum cidden. Şekilde duruyor aslında. Şöyle bakınca burada genelde evcilleştirip ama o kadar aktif kullanamadığım canlarım var. Burada işte Baryonyx'im, Raptor'um, Thylacoleo var. Rex'ler şu an burada. Bir tek bu mutasyonun aralarında. Ki altı falan da fena değilmiş. Bunlara level kasılacak dostlar. Ben bunları video dışında büyüttüm. Bir tane mutasyonu var. Bundan iyi yavrular alacağıma inanıyorum. Ee, Yutyrannus mutasyonu da yapmaya çalışacağım. Ama dostlar normal renkler olduğu zamanlar, yani şunlardan çıkan mutasyon biraz daha bunlara benzer oluyor. Ama e, güçlü bir Normal bir tane Yutyrannus'a renkli bir tane Yutyrannus alırsanız çıkan mutasyon renk konusunda çok daha iyi olabilir. Yani doğal renkleri olan canlılardan tutarsak daha iyi olabilir. Tabii o bayağı zor. Onun için iyi bir tane Yutyrannus daha tutmam gerekecek de onun için bayağı Yutyrannus aramam lazım. Üstüne bir de yüksek seviye renkli olması lazım. O da biraz zor. Mesela Equus gibi bu renkli. Bunun yüksek seviyelisini hem de renklisini bulmam gerekecek. Yutyrannus için tabii. O da bayağı uğraştırır. Ee, mutasyonda öyle gerçekten göze hoş gelen renkler olmasını isterdim. Ama o kadar çıkmıyor. Ee, tabii benim de şanssızlığım olabilir, bilmiyorum. Ama mesela şu Rex'in rengi ortadaki erkek olanın rengi fena değil. Erkek olanı değil mi mutasyonlu? Çok iyi. Çünkü erkek ikisi de aynı anda çiftleştireceği için dişi olsaydı sadece ikisi çiftleştiğinden bir tane yumurtalı yüzde yüz mutasyonlu çıkacaktı. Ama bu sayede çıkan her iki yumurta da her seferinde mutasyon çıkma oranı yükselecek. Bu gayet iyi. Seninle birazdan kapak fotoğrafı için bir yere çekeceğim onu. Herhalde sadece ondan yiyorsun. Bu arada ben açlıktan ölüyorum. Yiyecek yemeğim yok. Ee, benim havuçlarımın hepsi bitti mi ya? Bakalım Trike'de yemek var mı? Ee, en azından şimdilik şunları alabilir miyim? Şöyle koyarsak. Evet, en azından şimdilik beni kısa bir süreliğine bunlar tok tutar. Burada da diğer canlarım var. Çöl faresiyle Pegomastax var. Pek kullandığım söylenemez. Omuzuma e, canlı almayı sevmiyorum. Çünkü oyuna her gidip çıktık yaptığınızda omuzunuzdaki düşüyor. Bazen bir yerlerde unutuyorum. Sonra geri almak için git gel yapıyorum falan. Pek hoş olduğunu söyleyemeyeceğim. Yemeği biraz doldurduk sayılır da bunlar yetmez. Havuç tarzı bir şey yok mu gerçekten? Yokmuş. Ee, o zaman sonradan gider bir tane alırım. Burada renkli olan iki tane canlımız var. Mamutlu ile Ünlü Gergedan. Bunların da videosu kanalda var. Ee, Mamutlu ve aslında ikisini de rengi için tuttum. Yoksa zaten terzi falan her şeyim var. Terzi olmasa bile e, mantisler yetiyor. Mantislere herhangi bir şey vermeniz yetiyor dostlar. Her şeyi ellerine alabiliyorlar. Zaten e, evcilleştirdiğim videolarda da söyledim. Ne verirseniz onu topluyorlar. Sen level aldın mı işte Ercim? Sana bir dayanıklılık, bayağı da bir ağırlık vereceğim ya. Yani bence önemli olan ağırlık. Da bir dakika. Sen de hiç kalmamış. Şunu da al bakalım. Sizlerde et falan vardır diye tahmin ediyorum. Varmış, güzel. Ee, en çok eşya toplamak olarak beğendiğim canlı mantis. Çünkü gerçekten çok iyi eşya topluyor ve her şeyi toplayabiliyor. Yani eline ne verirseniz onunkinden topluyor ve fazla fazla. Ee, sen iyisin, level atladı mı diye baktım da yok. Neyse dostlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olursanız beni sevindirirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.